yirmi üç yılı aşkın süredir ruh sağlığı alanında çalışan bir profesyonel olarak şunu söylemek istiyorum ki şu an yaşadığımız şey stres düzeyimizi arttıran, günlük rutinimizi bozan, ani ve beklenmedik bir şekilde gelişen, sadece bireyi değil tüm insanlığı tehdit eden bir travma yaşantısıdır. Tehdit eden kovid on dokuz, diğer bir deyişle koronavirüsü ile ilgili bilgimiz çok az. Bu tehdidi küresel biçimde yaşıyoruz. Bu tehditten dünyada etkilenmeyen yok gibi. Her bireyin stres yaratan bu ve buna benzer durumlarla baş etme becerileri farklıdır. Birçoğumuz gayri ihtiyari baş etme yolları kullanırız. Acı bir olay yaşadığımızda bize tebessüm ettiren mizah var örneğin. Bunun dışında yok sayma ve görmezden gelme de bir beceridir. Sürekli bize kaygı veren konuyu düşünemeyiz. Çünkü bununla baş etmeye gücümüz yetmez. Ara sıra televizyonda haber programları izlemeyi bırakıp normal hayata dönmek için durumu bir derecede olsa kenara koymamız gerekir. Yok saymanın ve reddetmenin etkileri ise uzun vadede pek de olumlu olmaz. Çünkü durumun ciddiyetini reddedersek mücadele de edemeyiz. Durumun ciddiyetini kabul edebildiğimiz ve yüzleşebildiğimiz ölçüde güçlü bir mücadele yürütebiliriz. Bu gibi stres verici durumlarda bazen yoğun olumsuz duygular yaşarız. Bazen aşırı endişeleniriz, kızarız, tahammülsüz olabiliriz ya da içe kapanabiliriz. Bu tepkilerin hepsi insana ait tepkilerdir. Büyük bir çoğunluğumuz bu zor günleri atlatacak. Bazılarımızın bu süreç sonunda belki uzman yardımına ihtiyaç olacak. Yaşadığımız bu duyguların olağan duygular olduğunu bilin. Endişe edilecek bir durumda endişe edilir. Korkulacak durumlarda korkulur. Bu duygumuzu kabul edelim. Kendinize şu soruyu sorun. Zor zamanlarda bana ne iyi gelir? Müzik dinlemek mi? Sessizlik mi? Resim çizmek mi? Film izlemek mi? Yemek yapmak mı? Egzersiz yapmak mı? Yazı yazmak mı? Dua etmek mi? Size iyi gelen ne varsa onları yapmaya çalışın. Ayrıca ailelere seslenmek istiyorum. Özellikle anaokulunda ve ilkokulda çocuklarınız varsa lütfen onlardan sizin duygularınızı anlamalarını beklemeyin. Eğer beklerseniz onlara taşıyamayacakları bir yük yüklemiş olursunuz. Kendinizi iyi hissetmediğinizde çocuklarınıza birkaç dakika sonra ilgileneceğinizi söyleyin. Kendinize bir bardak çay, ne bileyim bir fincan kahve, ne seviyorsanız hazırlayın. Sevdiğiniz bir şarkıyı dinleyin. Kendinizi toparladıktan sonra yüzünüzde bir gülümseme ile onlara dönün. Sizin gülümsemeniz onlar için çok anlam ifade edecektir. Mutsuz bir ruh mikroptan daha çabuk öldürür diyor John Steinbeck. Ruhunuzu koruyun.